Sevgili dinleyenlerimiz, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve radyomuz işbirliğinde süren Sağlık Olsun programından sesleniyoruz sizlere. Bugün programda konuğumuz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Çağrı Kitiş. Sayın Kitiş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, sizinle e, sağlıklı beslenme konusunda konuşacağız e, ve önemli konu başlıklarını masaya yatıracağız. İlk önce şunu söyleyelim, altı Haziran Dünya Diyetisyenler Günü'ydü. Sizin nezdinizde e, beslenme konusunda bizi yönlendiren diyetisyenlerin gününü kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun.
E, ve sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazları nelerdir'e geçmeden sağlıklı beslenme nedir diye soralım size.
Ee, sağlıklı beslenme öncelikle e, aslında kısaca söylemek gerekirse yeterli ve dengeli beslenme. Ee, bunu zaten teker teker açacağız ama yani enerjinin, besin öğesinin yeterli miktarda alınması, sağlığın korunması, iyileştirilmesi, geliştirilmesi ve kronik hastalıkların önlenmesi olarak söyleyebiliriz.
Evet, ana hatlarıyla böyle.
Evet.
Hep duyduğumuz işte Akdeniz tipi beslenme mesela, bildiğimiz daha sebze ve e, meyve ağırlıklı galiba.
Evet.
Bunların hepsinin detaylarını sizden alalım. Olmazsa olmazlarını isterseniz sağlıklı beslenmeni bize sıralayın.
Hı hı.
Böylece konu daha da e, açılmış olsun. Bu arada Afyon Gün F M'in Instagram hesabında da görüntülü olarak yayındayız. Buradan izleyenlerimiz e, sorularını da yazabilirler. Bekliyoruz. Buyurunuz.
E, Şimdi Akdeniz tipi beslenme dediniz. Akdeniz tipi beslenme e, Dünya Sağlık Örgütü'nün veyahut da birçok çalışmada e, yapılmış en sağlıklı diyet tipi Akdeniz tipi beslenme.
Hı hı.
E, bunun sebepleri var. E, nedir işte az sonra açacağımız işte besin çeşitliliğinin sağlanması. Şimdi sebze ve meyve dedik ama sadece sebze meyve değil. E, yanında etin de olduğu, işte balık veya omega üç gibi e, sağlıklı yağların da bulunduğu bir e, beslenme tipi.
Beslenme tipi. Hı hı.
E, son dönemde e, biliyorsunuz yine çok besin kirliliği var. Büyük bir pardon e, bir bilgi bir kirliliği var.
Bilgi kirliliği. Hı hı.
Bu bilgi kirliliği işte çeşit çeşit diyetler var biliyorsunuz. İşte İsviçre diyeti, Dukan diyeti, ne bileyim Karatay diyeti, e,
Evet. Bir de tek ürüne indirgenen diyetler var.
aynen öyle.
İşte salatalık yok, işte e, muz neyse.
Taş devri gibi. Hı hı. Tabii son dönemde gördüm mesela yine su diyeti diye diyet var.
Hı hı. Evet.
Yani bunlar e, sağlıklı diyetler değil. Yani yapılan çalışmalar bunu gösteriyor.
Hı hı. Bir de filanca ünlünün ismiyle anılanlar var.
Evet, e,
İşte o kişi bu diyetle zayıfladı. Siz niye zayıflamayasınız?
Sibel Can diyeti gibi.
Mesela evet.
<laughs> Evet, bu tip diyetler var. Ama e, bunların hepsinin çalışması yapılmış ve sonuç olarak görülmüş ki bunların içinde en sağlıklı olanı Akdeniz tipi beslenme dediğimiz işte sebze ve meyvenin bulunduğu, yine içinde e, tahıl grubunun bulunduğu, yani onu da ayırt etmiyoruz, o da var. İşte etin bulunduğu e, bir beslenme tarzı. Zaten ilk hani konumuz da biliyorsunuz e, sağlıklı beslenmenin e, hani neler olduğu, olmazsa olmazlarıydı.
Olmazsa olmazlar. Evet.
Birinci e, şartı işte Akdeniz tipi beslenme sağlıyor. Nedir bu şart?
Besin çeşitliliğinin sağlanması. Biz e, hem Sağlık Bakanlığı'nın hem de e, Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği şey şu. E, bizim dört yapraklı yonca dediğimiz bir e, şey var. Bu ne? E, işte et grubu.
Hı hı.
Bu bir yoncanın bir yaprağı. E, et süt grubu, yani protein ağırlıklı e, hayvansal besinlerin olduğu bir grup.
Hayvansal gıdalar. Hı hı.
Bunun dışında tahıl grubu, yaprağın bir parçası bu. E, işte kuru baklagillerin bulunduğu bir grup. E, diğer grup sebze ve meyvenin bulunduğu grup. Bir diğer grupsa e, süt ve süt ürünlerinin bulunduğu grup. Bu dört yapraklı yoncayı sağlıyor ve bu bizim besin çeşitliliğimizde önemli bir etken. Zaten bizim hani soframıza baktığınız zaman aslında biz bunun geleneksel e, işte e, bir davette olsun veyahut da bir Ramazan davetinde gibi e, burada bunu görebiliyorsunuz.
Hı hı hı.
Neden? İşte bizim önce bir çorba gelir. Yanında işte ekmek grubu var, işte salata grubu var, sebze meyve grubu dediğimiz gruptan var.
Evet. Sonra kebap gelir.
Ana, aynen ana yemek olarak. Ama biz burada neyi yanlış yapıyoruz?
Hı hı.
Yeterli ve dengeli yapmıyoruz. Bunun sınırlarını aşıyoruz.
Çok fazla yemek.
Aynen, sınırları zorluyoruz. Ee, yani ilk söyleyeceğimiz şey besin çeşitliliğinin sağlanması. Ee, et grubundan, süt grubundan, tahıl grubundan, yani genellersem ve sebze meyve grubundan yeterli ve dengeli beslenmek besin çeşitliliğini sağlayıp e, sağlıklı beslenmenin ilk şartı diyebiliriz.
Budur diyoruz.
Evet.
E, bu arada ulaşan e, sorularımız da var. İdeal kilo kaybı e, bir ay içerisinde kaç olmalıdır diye soruyorlar.
Ee, şöyle, no.
E, bu çok merak ediliyor galiba.
Ee, şimdi piyasada biliyorsunuz ben hani ben öğretim görevlisiyim. E, bu işin akademik tarafındayız.
Hı hı. Siz öğrenci yetiştiriyorsunuz.
Aynen öğrenci yetiştiriyoruz ama kendi öğrencilerimden de görüyorum.
Evet.
Veyahut da dışarıda e, ki özelde bu işi yapan arkadaşlar e, Instagram'da orada burada işte yazıyorlar ayda on kilo, on beş kilo.
Hı hı. Evet.
Bunlar çok sağlıksız kilo verme e, yöntemleri.
Aslında e, diyet kişiye özeldir. Öyle değil mi?
Kesinlikle aynen öyle. Kişiye özeldir ve e, verilmesi gereken ortalama kilo dört ila altı kilodur. Zaten bu zamanla da kilo yavaş yavaş e, zorlaşır bunu vermek. Yani ilk ay dört, mesela altı kilo verirsiniz ama ikinci ay beş, dört, üç diye bu azalır.
Hı hı.
Ama ortalama e, sorumuzun tam cevabı dört altı kilodur aylık.
Evet. Kısa sürede çok kilo vermek mümkün mü hocam? Bunu da yine izleyenlerimiz merak ediyor.
İşte aslında bu cevap e, yeterli herhalde.
Hı hı.
Çünkü e, daha fazla kilo vermek, bunu ne kadar hızlı verirseniz o kadar hız, hızlı alırsınız diye kısaca cevap vereyim yani.
Evet. Özellikle bir de e, sorulan sorulara bakıyorum. Ekmek yemiyorum daha mı hızlı kilo veririm diye e, soranlar var.
E, şimdi ekmek yemezseniz evet daha hızlı kilo verirsiniz. Neden? Çünkü e, günlük aldığınız enerji, hani diyet yapmadan önce veya ekmek yerken İşte örnek olarak söyleyeyim, iki bin iki yüz kalori civarındayken e siz ekmeği çıkarttığınız zaman ne oluyor? İşte bin sekiz yüz kaloriye düşüyor.
Hı hı.
Haliyle de çok hızlı bir kilo verme oluyor. Ama bu sağlıklı bir kilo verme şekli değil. Yani ekmeği e, hani başında söyledik ya, yeterli ve dengeli biçimde almak, abartmadan yeterli miktarda almak önemli.
Evet. Abartmadan yemek gerekiyor.
Veyahut da sadece ekmek değil. Şimdi ekmek grubu dediğimiz ürünlerin içinde karbonhidrat e, içeriği yüksek besinler içinde işte çorbaları da alıyoruz.
Tahılları. Hı hı.
Ne bileyim işte e, bulgur, bulgur pilavı, işte pirinç pilavı bizim geleneksel mutfağımızda bulunan makarna, bunlar da var.
Hı hı.
Ha, eğer bunlardan tüketiliyorsa evet ekmeği çıkarabilir. Ama hem bunları yemeyeyim hem ekmek, yani karbonhidrat hiç tüketmeyeyim dersek bu sağlıklı bir beslenme şekli olmuyor.
Evet. Sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazlarını sizden dinleyelim. Bir soru daha yanıtlamanızı rica ediyoruz. E, dinleyicilerimizden e, Selime Hanım iyi yayınlar dilemiş. Hocamıza verdiği bilgiler dolayısıyla teşekkür ederiz diyor. E, diyetisyenler genelde altı öğün tavsiye ediyorlar. Bunun nedenini öğrenebilir miyim demiş.
E, şimdi bunu aslında biz değil de Dünya Sağlık Örgütü birçok yapılan çalışmada bunun e, daha sağlıklı olduğunu görmüş. Ama bu aynen ara öğün.
Ara öğün dediğimiz bir şey e, söz konusu ve literatüre girdi galiba.
Evet, e, ama e, şunu da söylemek lazım. Bu herkes için geçerli olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani e, illa altı öğün, kesin altı öğün diye bir şey yok. E, Dünya Sağlık Örgütü e, bir takım şey verileri verirken ortalamaya göre verir. Yani e, insanların yüzde sekseninde bu e, iyi yönde bir e, davranış e, sergiliyorsa bunu e, bu şekilde verir.
Evet.
Yani altı öğünü yapılması gerektiğiyle ilgili öneri verir. Ama bazı insanlar diyor ki ben iki öğün besleniyorum ve çok da sağlıklıyım veyahut da işte kilo da veriyorum.
Hı hı hı.
Olabilir, bu da olabiliyor. Ama genellememiz gerekirse, bütün insanlığı genellersek altı öğün beslenme hem e, metabolizmanın çalışmasını hızlandırıyor, e, hem de hani çok yüksek kalorilerde almadığımız için, yani çok ani bir şekilde çok yüksek miktarda enerji alındığı zaman metabolizma yine yavaşlıyor. Bu yüzden altı öğün beslenmesini hem biz hem Dünya Sağlık Örgütü e, öneriyor.
Evet. Devam edelim hocam. Ee, sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazlarına. Ee, Akdeniz tipi diyetten söz ettiniz.
Aynen. Şimdi e, aynen sorunun devamı olarak ikinci olarak da öğün atlanılmaması gerekiyor. Yani e, özellikle kahvaltı önemli bir öğün biliyorsunuz.
Birçok kimse ben kahvaltı yapmıyorum diyor ama bunun yanlış olduğunu e, bir kez daha söyleyelim.
Bir kez daha söyleyelim. E, kahvaltı önemli bir öğün. E, güne dinç başlamak, e, zinde başlamak ve zihin için e, muhakkak kahvaltının yapılması gerekiyor. Ve bir hani vücudu bir e, çalışan bir mak- makineye benzetelim. E, siz hiçbir e, yakıt vermezseniz O makine sağlıklı bir şekilde çalışma devam eder. Hiç çalışmaz.
Hı hı. Verim alamazsınız.
Verim alamazsınız. O yüzden e, kahvaltı öğünü özellikle atlanmaması lazım. Bunun da özellikle çocuklarda çok daha etkili. Belki hani otuz beş kırk yaşına gelmiş birisi ve daha sonrası için hani bir alışkanlık e, yapmış olabilir. Ama e, genç, yani çocukluk döneminde e, bu alışkanlığın verilmesi gerekiyor.
Hı hı. Buna çok dikkat edilsin.
Aynen.
Günlük sıvı tüketimi konusunda da e, isterseniz konuşalım. Onunla ilgili de sorular var.
E, şimdi günlük sıvı tüketimi hep denir ki e, iki litre, üç litre civarında söylenir ama bu bir ortalamadır.
Hı hı hı.
Neden bu ortalamayı veriyoruz? E, çünkü insanların aldığı ortalama e, enerji miktarı iki bin üç bin kaloridir. Bunun gerçek olanı e, bilineni e, kalori başına bir e, gram veya işte bir mililitre diyebiliriz. Yani iki bin kalori alan birinin iki bin e, mililitre, yani iki litre e, su alması önerilen bir durum.
Hı hı.
E, örneğin mesela bin kalori alıyorsa bin mililitre, yani bir litre yine yeterli olacaktır ama bizim günlük e, yani burada da bir ortalama değer var. O yüzden
Evet.
o yüzden bir iki üç litre diyoruz. Yani ortalamada iki bin üç bin kalori alındığı için iki üç litre gibi bir e, bir şey söylüyoruz. Ama asıl olan kalori başına bir mililitre demek daha doğru.
Hı hı. Devam edelim diğer maddelerimizi dinleyicilerimizle paylaşmaya.
Ee, bir üçüncüsü, şimdi besin çeşitliliği dedik.
Hı hı.
Öğün atlanılmaması gerekiyor. Üçüncüsü ise ideal vücut ağırlığının korunması. Yani eğer mesela B K I'si yirmi beşin üstünde de olabilir. Hani bir de bizim B K I değerlerimiz var. Bu B K I değerleri yirmi ile yirmi beş arası ideal ağırlık diyoruz.
Boy kilo oranını soruyor.
Evet, boy kilo oranı. Onun da bir formülü var biliyorsunuz. Kilo bölü boyun karesi. Kısaca söylemek gerekirse bu B K I'yi veriyor. Bu B K I özellikle yirmi altmış beş yaş arasında olması gereken yirmi ile yirmi beş. yirmi beş ile otuza hafif kilolu diyoruz. otuz ile otuz beş arasına şişman, otuz beş kırk arasına çok şişman, kırk üstüne ise morbid obez diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee,
Bunun için bu oranın da korunması önemli.
korunması gerekiyor. Ee, mesela hafif şişman olanlar mesela yirmi beş otuz arasında e, yeter ki bu kiloyu korusunlar. Yani daha fazla alıp veyahut da bir hastalıkta bir hastalık durumlarında çok ani kilo verme, mesela altı aylık bir sürede işte beş, yüzde onunu kaybetmek mesela vücut ağırlığının bir problemdir. O yüzden e, muhakkak vücut ağırlığının da korunması gerekiyor.
Evet. Bu arada e, iyi yayınlar e, dileklerini aktaran e, sosyal medya aracılığıyla bütün dinleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Yoğun bir izlenme söz konusu.
Buradan onlara da selamlıyoruz. Öğrencileriniz de var galiba aralarında.
Muhakkak. Aynen. Hepsine teşekkür ediyorum.
E, selamlar olsun buradan. Artık güz döneminde sonuna doğru geldik galiba, değil mi hocam?
Tabii bu hafta bizim final haftamız.
Hı hı.
Ee, geçen hafta e, son dersimizi verdik bu dönem için.
Evet.
E, ve finalimiz
Koronanın ardından yüz yüze eğitim e, bu yıl e, başladı ve güzel de geçiyor galiba.
Evet evet özlemişiz. Aynen.
Devam edelim hocam, maddelerinizi sıralamayı.
Ee, bir diğeri basit şeker alımının azaltılması gerekiyor. Ee, basit şeker dediğimiz e, aslında çay şekerinde bulunduğu ki son dönemde artık paketli ürünlerde çay şekeri bile kullanılmıyor. Bunun yerine yüksek fruktozlu mısır nişastası kullanılıyor. Bu da e, paketli ürünlerde çok fazla var. E, hatta e, piyasada satılan tatlıların birçoğunda yine baklava gibi, şerbetli tatlılarda özellikle çok bulunuyor.
Hı hı hı.
E, ve yapılan çalışmalarda yine bunun e, hem glisemik indeksi yüksek hem tatlılık oranı çok yüksek. Pankreasın yapısını bozuyor. E, diyabete sebep oluyor. Yani birçok probleme, kronik hastalıklara kesinlikle buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Aman dikkat diyoruz. Hı hı.
Onun dışında da yine basit şeker, yani çay şekeri dediğimiz şekeri de e, azaltmak gerekiyor.
Evet. İşte benim tatlı krizim tuttu diye bir e, laf var biliyorsunuz, bazılarının söylediği. Bu krizi başka türlü bir şekilde halletmek lazım diyelim.
Kesinlikle kompleks karbonhidratları tüketmek gerekiyor.
Hı hı. Emre Göktaş diyor ki dört beş haftalık kısa bir diyette minimum kilogram başına kaç gram yağ tüketmeyi önerirsiniz diyor.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
E, dört beş haftalık kısa bir diyette minimum kilogram başına kaç gram yağ tüketmeyi önerirsiniz diye sormuş. İlginç bir soru.
İlginç bir soru. Yani e,
Yani şunu herhalde söylüyor, yağlardan ne kadar yakmalıyız dört beş hafta içerisinde?
kilogram olarak mı soruyor acaba?
Evet, evet. Ama tabii bunu hesap etmek e, çok güç.
E, çok güç. Yani aslında hani verdiğimiz kilonun e, yani yağdan verilmesi gerekiyor ama bununla birlikte eğer bizim bahsettiğimiz sağlıklı bir diyet olmazsa e, çok daha yani kaslardan kayıp söz konusu oluyor.
Evet.
Bu da bizim istemediğimiz bir şey. Bizim zaten bu sağlıklı kilo vermede yağdan kayıp olması gerekiyor.
Hı hı, arzu edilen bu.
Tabii yani günlük almamız gereken enerjinin biz yüzde elli altmışını karbonhidratlardan, yüzde otuzunu yağlardan, yüzde on beşini de proteinlerden almamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer siz bu e, örüntüyü değiştirip e, işte ne bileyim yağ oranını arttırırsanız, yani yüzde otuz almanız gerekirken yüzde kırk elli veyahut da karbonhidratı yine yüzde elli beş civarında almak gerekiyorken yüzde yetmiş seksenlik bir orana çıkarırsanız o zaman hem kas kaybı olabiliyor hem de yağ artışına bile sebep olabiliyor. O yüzden e, muhakkak e, bu örüntüye E, doğru bir şekilde almakta fayda var. Bu yüzden hani doğru diyetisyeni, doğru e, diyeti seçmek çok önemli.
Evet. Bunun için aslında birebir de görüşülürken sorulabilir bunlar. Buradan bir şey söylemek zor.
Tabii.
Ee, Semahat Hanım, görme engelli bir dinleyenimiz, diyor ki e, Çağrı hocamızın ses tonu o kadar güzel ki çok şiirsel bir şekilde anlatıyor. Teşekkür ederiz kendisine diyor.
Ben teşekkür ederim. Ben de
Ee, onların da gönül gözleri çok açık.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Her zaman bizim için çok kıymetliler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz iletileri dolayısıyla. Ee, ve şunu sormuş e, Ayşe Hanım da iyi yayınlar dileyerek, egzersiz yapmadan kilo vermek mümkün müdür diyor.
E, tabii ki mümkün. Yani aslında e, mesela hastanedeki gelen hastalarımıza biz önce e, diyetle kilo verip daha sonra yavaşladığı zaman egzersiz veyahut da spor e, tavsiye ediyorum ben.
Hı hı.
E, çünkü enerji kısıtlaması yaptığımız zaman yani günlük kişi diyelim ki alması gereken enerji iki bin kalori. E, kişi iki bin beş yüz kalori alıyor. Eğer biz bunu zaten sınırlandırdığımız zaman işte iki bin iki bin iki yüz kalori civarında bir e, enerji verdiğimiz zaman haliyle zaten kilo verme oluyor. Yani normal rutinine devam etsin ama enerjiyi kısıtlıyoruz ve kilo verme devam ediyor. Ee, egzersiz daha sonra, yani birkaç ay sonra kilo verme yavaşlıyor. Biz, ben o dönemde, yani kişisel bu benim tercihim, e, daha sonra e, egzersiz ve spor yapılmasını öneriyoruz.
Evet. Hı hı. Ama günlük hayatımızda hareketi e, eksik etmeyelim.
Muhakkak tabii. Aynen öyle.
Bu konu son derece önemli. Buyurunuz, devam edelim.
Daha demin basit şeker dedik. Bir diğeri e, basit şeker yerine tahıl, ekmek, makarna gibi e, kompleks karbonhidratları tercih etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bunları da tercih ederken hani ekmekten bahsettiğim e, beyaz undan yapılan beyaz ekmek diye söylediğimiz şey değil. Bunun yerine tam e, tam tahıl dediğimiz tam buğday ekmeği.
Hı hı. Tam buğday ekmeği diyorlar.
Mesela son dönemde hep yanlış bir algı var. Şöyle bir algı.
Hı hı.
E, kepekli ekmek mesela. Kepekli ekmek aslında öyle çok da faydalı falan bir durumu yok.
Ama bir işte deli e, bir kuyuya taş atıyor, dokuz akıllı çıkaramıyor gibi beslenmede ve bir yanlış öneri duyar duymaz insan hemen ona sarılma ihtiyacı hissediyor.
Evet. Aha.
Halbuki bir uzmana danışmak en sağlıklısı.
Kesinlikle. Yani kepekli ekmekle tam tahıllı ekmeğin şöyle bir farkı var. E, Tam tahıllı ekmek e, buğday değirmene giriyor ve endosperm dediğimiz unlu kısmı, kepek kısmı ve ruşeym dediğimiz e, o embriyo kısmı birlikte hiç birbirinden ayrılmadan un haline getiriliyor. En sağlıklı ekmek tipi bu.
Hı hı.
Eskiden eski tip, eski usul dediğimiz e, tip. Ama kepekli ekmeği şöyle yapıyorlar. Unuyla kepek ayrılıyor. Sonra unla kepeği başka e, kepekle unu birbirine karıştırıp kepekli ekmek diye sunuyorlar ve kepek oranı yüksek.
Hı.
Yüksek miktarda kepek tüketimi, yüksek miktarda lif tüketimi de e, başka sıkıntılara yol açabiliyor. Ne gibi? E, mesela e, vitamin mineral e, emilimini bozuyor.
Hı.
Onun yerine söylediğim gibi e, tam tahıllı ekmekleri, yani tam buğday, tam çavdar, tam yulaf, bunlardan tüketmek çok daha sağlıklı olacaktır. Yine basit şeker yine yerine bu bahsettiğim kompleks karbonhidrat dediğimiz ürünleri tüketilmesi e, çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet. Şekersiz içecekler konusunu sor- soruyor bir dinleyenimiz. Abartılmadan tüketilebilir mi? E, kıymetli bilgileriniz için de teşekkür ederiz demiş.
Ben teşekkür ederim. E, herhalde light ürünler için mi söylüyor?
Evet evet onlar işte kolanın var, çeşitli e, başka markaların ürünleri var.
E, evet, şimdi şöyle, onlar evet enerji açısından sıfır kalori. Bunda, bunda bir şey yok ama tatlandırıcı var.
Hı hı. Ama içinde ne var?
Aynen onu söyleyeceğim. Tatlandırıcılar var. Ee, tabii bunun bitkisel tatlandırıcılar var veyahut da işte laboratuvar ortamında kimyasal tatlandırıcılar var. Ee, yani ben öner yani şöyle e, yani bu tip e, eğer enerji problemi varsa, kilo vermek istiyorsa kullanılabilir.
Hı hı. Evet.
Ama sağlık açısından uzun dönem zararlarını, aynen zararlarını bilemiyoruz.
Hiçbir yararı yok. Hı hı.
Hele ki özellikle böbrek hastalarında kesinlikle tüketmelerini önermiyorum.
Evet, bir atasözü vardı. Dışından baktım yeşiltir ve içine girdim estağfurullah tövbe diye. Biraz paketli gıdaları ben bu söze benzetiyorum.
Kesinlikle.
Dikkatli yaklaşmak lazım. Ee, dinleyicilerimizden Emine Hanım diyor ki anam babam yoğurtlusu köy ekmeği neyimize yetmiyor. Bu sağlıklı değil mi hocam demiş. Afyon ekmeği diye bildiğimiz patatesli ekmek.
Güzel. Eğer tam tahıllı buğdayla yapılıyorsa kesinlikle çok daha sağlıklı.
Hı hı. Evet.
Ee, beyaz ekmekten kat kat sağlıklı diyebiliriz.
Hı hı. Tabii ki abartmadan tüketmek koşuluyla.
Kesinlikle zaten miktar önemli olan. Yani hiç tüketmeyin işte et veya bir kesim mesela eti azaltın e, diyor. Bir kesim işte ekmeği azaltın diyor. Ama en önemlisi, en değerlisi besin çeşitliliğinin sağlanıp yeterli miktarda, yeterli miktarda almak en doğrusu.
Hı. Bir karikatür hatırlıyorum yıllar önce e, bir mizah dergisinde ekmeği kestim diye yazıyordu ilkinde.
Evet.
İkinci görüntüde de bıçakla kestim diyordu. Biraz bizim diyetlerimiz buna benziyor.
Kesinlikle aynen.
Dikkatli olunmalı. Devam edelim. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Diğer maddelerimizi de sıralayalım.
Aynen.
Buyurun.
Ee, posa alımı önemli. Posayı da nasıl alacağız? İşte birincisi tam tahıllı e, ekmeklerle veya tam tahıllı ürünlerle posa ihtiyacını karşılayabilir. Bir de sebze meyveyle. O yüzden günlük dört beş porsiyon civarında sebze meyve alınmasını öneriyoruz.
Bu da mevsime uygun mu olmalı hocam?
Ee, kesinlikle. Yani e,
Mesela şu sıralarda çilek, kiraz gibi kırmızı meyveler, evet, fazla.
şu an zengin bir dönem. Yani çok farklı ürünler var.
Erik var, şeftali var, bir sürü şey sayılabilir.
Muhakkak hem e, sebze olarak da aynı şekilde mesela domates yeni yeni çıkmaya başladı artık.
Hı hı. Evet, turfandası.
Evet, turfandası. E, farklı farklı ürünler var. Hem posa içeriği açısından hem de vitamin, mineral Zenginliği açısından muhakkak sebze meyve tüketilmesini öneriyorum.
Hı hı. Bir de şu enteresan geliyor bana, e, konuyu çok saptırmadan kısaca söyleyelim. Artık her e, meyve ve sebze yılın her e, ayında bulunabiliyor. Eskiden biliyorsunuz domatese kışın hasret kalınırdı mesela. Keşke yine zamanında tüketsek diye düşünüyorum bazen.
Evet, aslında bu bizdeki eski adet, örf, gelenek nedir?
Hı hı hı.
Yazın mesela bunların e, konserveleri veyahut da işte kurutmaları yapılırdı.
Evet, yapılır, kışa saklanır.
Çok da sağlıklıdır, evet. Çünkü döneminde yapılıyor ve e, kışa da e, bu şekilde evet.
Onun için aslında o geçmişteki güzel e, beslenme tarzını belki bugün de uygulayabilirsek çok da e, sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
Kesinlikle evet. Evet, evet.
E, ve en önemlisi galiba biraz da hareketsiz bir toplum haline geldik.
Aynen öyle. Yani sağlıklı beslenmenin zaten bir ayağı da egzersiz, spor.
Hı hı hı.
Yani ama burada hani ağır bir spordan bahsetmiyoruz.
Hayır, hayır, günlük aktivitelerimiz.
Yani günlük aktivite ve yürüyüş gibi e, aktivitelerde bulunmak.
Tabii. Daha uzun saatler ekran karşısında kalınıyor. İşte değil mi?
Hele ki son dönemde.
Yapılan işler bunu belki tetikliyor ama arada böyle bir kalkıp e, basit egzersizler e, bile yapmak insana sağlık verir herhalde.
Evet. Bir, kesinlikle. Aynen öyle.
Kalan maddelerimizi sıralayalım, sonra e, veda edeceğiz.
Ee, bir diğer şey düşük yağlı. Ee, yani çok yüksek yağ miktarı e, yanlış bir, yani görünür yağlardan ayıklamamız gerekiyor. Yani mesela etin görünür yağlarından veyahut da işte e, tavuğun derisi gibi bunlardan e,
Hı hı.
değiştirmemiz gerekiyor. E, bunun dışında yüksek kalsiyumlu besinler, yani bu da nedir? E, süt ve süt ürünlerini muhakkak hem protein açısından hem de kalsiyum açısından tüketmek gerekiyor. E, yine sıvı tüketiminin artırılması gerekiyor. Çünkü ülkemizde yine e, sıvı tüketimi çok daha az, yapılan çalışmalar bunu gösteriyor.
Çünkü çok yoğun çay kahve tüketmeyi seviyoruz ama su içmiyoruz.
Evet, aynen öyle. Bu yüzden e, su alımına dikkat etmek gerekiyor. Yine e, sıvı tüketim, yani sıvı tüketimden bahsettik.
Hı hı hı.
Diğeri e, egzersiz diyelim.
Evet.
Yani bunun yapılması gerekiyor. Tuz tüketiminin azaltılması gerekiyor. Çünkü yüksek miktarda yine e, yapılan çalışmalar e, Türkiye'de e, bir kişiye düşen tuz miktarının on yedi gram olduğu söyleniyor ama e, olması gereken beş altı gram civarında azaltmak gerekiyor.
Hı hı. Çok yüksek. Hı. Mesela ben hep restoranlarda dikkat ederim. Yemek gelir, herkes tuzluğa sarılır. Bir, değil mi?
Evet.
Neden tadına bakmayı tercih etmiyoruz?
Ön yargı, evet. Ön yargılarımız da çok yüksek.
Hı hı.
E, o da ön yargının bir e, yansıması olarak söyleyebilirim.
Evet. Bu kadar mıdır hocam? Var mı ilave etmek istedikleriniz?
Son olarak da e, sigara ve alkol e, kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. E, hem sağlığımız için hem e, işte emilim bozuklukları gibi bir takım e, probleme yol açabiliyor.
Hı hı.
Ve alkol mesela yine e, kilo vermede çok daha zorlaştırıyor. O yüzden e, sigara ve alkol kullanımını da kesinlikle önermiyorum.
Evet. Zararlı alışkanlıklar da hayatımızdan çıksın. Aslında e, hep formül soruyoruz ama e, bu formüllerin cevabı da içimizde.
Kesinlikle.
E, ama galiba biraz işimize gelmiyor.
Evet.
E, dinleyicilerimizden Ferda Hanım diyor ki neden hep e, sağlıklı yiyecekler tatsız tuzsuz hocam diyor. Aslında öyle bir şey söz konusu değil.
<laughs> Yok değil, mesela şu anda karpuz çok lezzetli mesela.
Hı hı. Tabii ki.
E, miktarını belirledikten sonra yeter.
Çok güzel sebze yemekleri yapılabilir.
Tabii tabii tabii.
Kabaktan, fasulyeden, domatesten hepsinin de ayrı bir lezzeti var.
Kesinlikle evet. Ben katılmıyorum yani.
Hı hı. Aslında e, o paketli gıdalardaki yiyecekler bize çok lezzetli geliyor ama e, çok da zararlı.
İşte onların o katkı maddeleri, işte son dönemde Çin tuzu dediğimiz e, mono, monosodyum glutamat içeren ürünler hem e, sürekli bir onları istememizi bağımlı hale getiriyor.
Hı hı. Evet. Bağımlı hale de getiriyor.
O yüzden onlar da tatlandırıyor.
Hı hı.
O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Kitiş.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Güzel bir öğle arası sohbeti armağan ettiniz bize.
Çok sağ olun.
Sevgili dinleyenler, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi İşbirliği'nde süren Sağlık Olsun programında bugün öğretim görevlisi Çağrı Kitiş'i ağırladık ve sağlıklı beslenmeyi konuştuk. on beş gün sonra başka bir konukla yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.